Merhaba arkadaşlar. Şimdi çadır açacağız.
Evet arkadaşlar, Serra'ya çadır aldık. Bir tane çadırı vardı. O biraz küçük geliyordu.
Ama burada bir pançik daha var.
Evet, Pamuk da bize yardım edecek. Başlayalım mı Serra?
Başlayalım.
Aç bakalım.
Açalım.
Pamuk.
Tamam.
Pamuk yaramazlık peşinde. Pamuk yaramazlık peşinde hala.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Dur.
Başlayalım yapmaya.
Durun sürpriz. Bir adet
Evet, bunlar iskeletleri. Bunları çıkartalım. 3 boy iskelet var bunda.
bir arkadaşlar şu
Onu da çek bakalım. Çek, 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 çek. Evet arkadaşlar, bunlar bağlantı yerleri. Bu da çadırımızın kendisi. Serra, şunu boşalt bakalım çubuklarına.
Barbie'li çadır arkadaş.
Evet, Barbie'nin çadırı. Çadırımız bu arkadaşlar. Burada da neyi varmış?
Bak ponçik bize karışabilir.
Burada da yapılış şeması var. Buna bakarak yapmaya çalışacağız.
Arkadaşlar erkek çıktı.
Pamuk da bizi izliyor. Bu arada
Arkadaşlar bu arada Pamuk erkek çıktı ama biz ona annemle yine de kız diyelim. İrbaş takabiliriz.
<laughs> iri baş koymak istiyor Serra. Arkadaşlar, Pamuk biz kız zannediyorduk. Veterinere götürünce erkek olduğunu öğrendik.
Olsun, biz yine de kız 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 diyoruz.
Evet, Serra kız olmasını istediği için kız diyoruz ona.
Kızım falan diyoruz.
Hadi başlayalım Serra artık bunlara.
Oğlum diyoruz. Hadi. İlk önce uzundan bir tane.
Bence önce boyuna göre bunları sıralayalım.
Tamam.
3 boy çünkü bu.
Bir. Çünkü.
İskeletini böyle 3 boy olduğu için ayırdık böyle hepsini 3 boy. Bunlar da 3 şekil.
Arkadaşlar
Serra da kıyafetini değiştirdi.
yeni tacım güzel mi? Yeni kıyafetim, yeni ayakkabım.
Evet, Serra'ya annesinin hediyesi sürpriz yapmış.
Krem de almış, kıyafet almış da böyle uzun, arkadan uzun, önden kısa etek almış.
Gerçekten mi?
Böyle tişörtü de var, takım.
Çok mutlu oldun değil mi?
Özellikle bu elbiseyi daha çok sevdim.
Tamam, devam edelim mi kızım yapmaya?
Alır.
Tamam, hadi başlayalım tekrar.
Bunları ilk önce yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yapımız devam ediyor.
Arkadaşlar Pamuk bizi rahat bırakmıyor. Ayaklarımı ısırmaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar ya.
Bak beyefendi, bu beyefendi rahatına bakıyor.
İskeletini yapmaya çalışıyoruz bizi.
Biz burada acı çekiyoruz.
Evet, yardım etmiyor bize. Hep karıştırıyor değil mi Serra?
Arkadaşlar bunları da Pamuk yaptı.
Hep dağıtıyor, hep dağıtıyor. Tamam hadi devam, devam, devam. Orayı ona bağlıyorsun. Onu ona monte ediyorsun. Evet kızım, aferin. Aynı şekilde orayı da. Aynı şekilde orayı da babacığım.
Of Pamuk.
Serra sen usta olacaksın herhalde ya. Çadır yapmayı öğreniyorsun. Pamuk bırakır mısın onları?
Arkadaşlar tamam.
Pamuk.
Pamuk! Sakin ol. Ben.
Evet şimdi Serra şu yan çıtalarını koyacağız kızım. Dört köşesinden. Bak çıkarttın ama. Şunları çıkartmadan. Şu iki taneyi al. Şunları ver bana. Şunları oraya. Hı, onu oraya. Şunu da oraya. Evet. Tamam. Öbürünü de oraya, öbür köşeye. Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya. Evet. İskeletimiz hemen hemen hazır.
Arkadaşlar bu yamuk duruyor.
Yok, bu düzelecek kızım. Evet. Serra onu da şu ekini de şuraya koy. Ucuna koyuyorsun kızım.
Böyle değil mi babam?
Hayır, ters, öbür türlü.
Böyle mi?
Aynen. Aynen o türlü.
Şuradan
Ondan, hayır ondan değil. Şundan alıyorsun. Şunu alıyorsun.
gene böyle koyuyorum galiba.
Ben de bunu, evet, ben de şunu şuraya. Çok güzel olacak. Bakalım güzel olacak mı?
Arkadaşlar bunu da Pamuk beyefendi ısırmaya çalışıyor. Arkadaşlar iki çaprazımız bir şeyimiz kaldı.
İki parçamız kaldı sadece. Çadırımız ondan sonra hazır olacak arkadaşlar. Evet, bence önce Pamuk girecek çadıra.
Sonra ben lik lik lik.
Dans dans, dis dis dis, disco disco.
Evet, Pamuk.
Yalnız arkadaşlar ayakkabılarımı çok beğeniyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar, benim ayakkabım yoktu. Ben 5 yaşındaydım. Hiçbir ayakkabım olmuyor. Hiçbir kıyafetim olmuyor. Kıyafetlerimi zor giyiyorum. Boyları olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Kucakta geziyorum bütün gün.
Evet, Serra kucakta geziyordu arkadaşlar. Karantina sebebiyle hiçbir şey alamadık Serra'ya, çıkamadık.
Ama iyi ki annem aldı terlik, ayakkabı ve getirdi.
Evet, çok mutlu olduk. Onu birleştir bakayım Serra. Son parçamız, hadi kızım. Evet, onu ucu ucuna birleştiriyorsun. Evet. Getir bakalım.
Babam sen o taraf.
Tamam, buradan ben tuttum. Sen de öbür ucunu tak.
Şimdi de çadır sırası.
Ben takamadım ama.
Üzgünüm canım.
Evet, sonunda çadırımızı geçireceğiz Serra.
Burada durman lazım.
Geç bakalım öbür tarafına. Geç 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 geç. Çok güzel olacak bence Serra. Renkleri çok güzel çünkü.
İçine girmek istiyorum.
Sen içine gir çadırın. Pamuğun yanına geç. Kaldır bence. Altlarını geçir. Tamamdır. Arkadaşlar çadırımız bitti. Serra nerede şimdi? Acaba hemen çadıra mı girdi?
Arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, çadırımız bu şekilde oldu. Çok güzel bence.
<laughs>
Böyle.
Bu arkadaşlar tırmanıyor. Al arkadaşım. Girmeye çalışıyorum.
Evet, Pamuk'a çok güzel bir oyun alanı. Serra'ya çok güzel bir ev oldu. Bakalım kapısını açalım.
Merhaba.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar çadırımız böyleydi. Görüşürüz de Serra arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bence yüzünü göster.
Al durun. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.